Herkese merhabalar. Yengeç Entegrasyon Eğitim Videoları serimizin bir yenisine hoş geldiniz. Bugün sizlerle Wix altyapılı e-ticaret sitelerinizi nasıl Yengeç entegre edebilirsiniz bundan bahsedeceğim. İşlemlere başlamak için öncesinde Yengeç üzerinde bir hesap oluşturmuş olmamız, kullanacağımız çözüme göre faturalandırma çözümünü yani ön muhasebe programımızı veya Yengeç'in e-fatura çözümünü kurmuş olmamız gerekmekte. Sonrasında Wix eklemek için yeni entegrasyon ekle ve e-ticaret kategorisi altındaki Wix seçeneklerinden birisini seçiyoruz. Burada 4 seçeneğimiz mevcut. Birincisi Wixstore, yani fiziksel mağazanız veya dijital ürün satışı gerçekleştirdiğiniz mağaza entegrasyonu. Diğeri wixbooking entegrasyonu, kiralama süreçlerinizde kullandığınız Wix hizmetidir. Wixevent entegrasyonu ile Wix üzerinden satmış olduğunuz etkinliklerin faturalandırılması, opera edilmesi için kuracağınız entegrasyon. Son olarak Wix çatısı altındaki tüm ödemelerinizi alabildiğiniz wixpayment entegrasyonu. Wixpayment ile Wix çatısı altındaki tüm ödemelerinizin Yengeç entegre edilip faturalandırılmasını sağlayabilmektesiniz. Biz bugün Wixstore entegrasyonu kurulumu gerçekleştireceğiz bugünkü örneğimizde. Wixstore entegrasyonu tıklıyoruz ve Wix App Market üzerine yönlendiriyoruz. Wixappmarket üzerindeki siteye ekle butonuna tıklayarak siteye ekleme işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu aşamada Wix hesabımıza kayıtlı olan web sitelerimiz burada görüntülenmekte. Biz Yengeç entegre etmek istediğimiz web sitesini seçiyoruz. Eklemek istediğimiz, entegre etmek istediğimiz web sitesini seçtikten sonra burada Wix'in Yengeç ile bağlantı kuracağı bazı yetkilendirme izinleri mevcut. Bunları onayla ve ekle diyerek mağazamıza Yengeç eklemiş oluyoruz. Onayla ve ekle dedikten sonra bu alanda görmüş olduğunuz gibi hangi Wix entegrasyonunu kuracağımızı seçmemiz gerekiyor. Wixstore, wixbooking, wixevent ve wixpayment olarak seçeneklerimiz mevcut. Wixstore'u seçip kurulumun tamamlanmasını bekliyoruz. Evet, artık mağazamızla bağlantı kuruldu. Son aşamada entegrasyonun işleyiş konusundaki seçeceğimiz genel ayarlar ve özellik ayarlarını seçmemiz gerekiyor. Genel ayarları tıkladıktan sonra burada Wix mağazamıza ait bazı mağazadan gelen bilgiler ve bizim seçeceğimiz vergi ayarları. Vergi muafiyetine tabi ürünlerim var seçeneğiyle fatura keserken kullandığımız firmamıza atanmış bir vergi muafiyet kodu varsa bunu buradan seçip ekleyebiliriz. Vade farkı gün sayısı ekleyebiliriz. Faturaları irsali oluşturmak istiyorsak faturalarımızın irsali niteliği taşımasını aynı zamanda sağlayabiliyoruz. Faturaları tahsil edildi olarak işaretli dersek ön muhasebe üzerinde kullanacağımız kasa hesaplarını buradan seçebiliyoruz. Yani Wix üzerinden bir sipariş geldiğinde bu siparişin tahsil edildi olarak işaretlenmiş olması ve seçtiğimiz kasa hesabına aktarılıp orada toplanmasını sağlayabilmekteyiz.
Kategori seçimi yapabiliriz. Faturalarımıza etiket seçimi yapabiliriz. Müşteri kategori seçimi yapabiliriz. Bu bilgiler de gene ön muhasebe programınızda seçebileceğiniz programlar. Eğer kurulum yaparken bir fatura entegratörü kullanıyorsanız, yani Paraşüt gibi bir ön muhasebe programı kullanmıyorsanız bu seçeneklerde değişiklik görebilirsiniz veya bu seçenekleri hiç görmeyebilirsiniz. Eğer Wix üzerinden gelen siparişlerimizde yurt dışı siparişleri varsa ve bu siparişler için e-ihracat faturası kesilmesini istiyorsak yurt dışı siparişlerini e-ihracat faturası olarak oluştur seçeneğini seçerek gönderim şekli ve teslimat şartı ekleyerek siparişlerimizin e-ihracat faturalarını buradan oluşturabilmekteyiz. Buradaki seçeceğiniz seçenekleri mali müşaviriniz veya varsa gümrük müşaviriniz vasıtasıyla belirleyebilirsiniz. Gelen siparişlerin aktarıldıktan sonra otomatik olarak resmileştirilmesini sağlamak istiyorsak e-fatura arşiv dokümanlarını otomatik oluştur ayarını açmamız gerekiyor. Eğer bu fatura bu özellik açılmazsa gönderilen taslak olarak aktarılan faturalarınız ön muhasebe veya fatura entegratörünüz üzerinde taslak olarak kalmaktadır. Ayarı açtıktan sonra keseceğimiz fatura tipimiz temel veya ticari olarak seçilebilmekte. Siparişler için kargo kullanıyorsanız faturanızın altında yer alacak kargo firmasının eklenmesi için buradan bir kargo firması ekleyebilirsiniz. Kesilen faturaların müşterilere e-posta olarak iletilmesini istiyorsanız elektronik faturaları müşterilerime e-posta ile gönder seçeneğini açarak zorunlu olarak iletişim e-posta adresini girmeniz gerekmekte. Burada firmanıza ait bir e-posta adresini girebilirsiniz. Müşterilere iletilen e-posta içerisinde sizin iletişim e-posta adresiniz olarak buraya girmiş olduğunuz e-posta gösterilecektir. Fatura paylaşılacak e-posta adresleri kısmına operasyonunuzda çalışan veya muhasebe ekibinizde olan bir sorumlunun, personelinizin e-postasını ekleyebilir ya da kendi e-postanızı ekleyerek kesilen, müşterilere iletilen her bir faturanın aynı şekilde buraya eklediğiniz e-posta adreslerine de ulaştırılmasını sağlayabilirsiniz. Buraya birden fazla e-posta adresi ekleyebilmektesiniz. Fatura e-posta notu da faturanızın iletildiği e-postanın içerisine not alanına bir e-posta eklemenizi sağlar. Fatura notu da resmi olarak kesilen faturanın içerisine bir not alanı eklemenizi sağlar. Günlük sipariş özeti gönder diyerek de Wix mağazasına o gün içerisinde gelen siparişlere dair bir e-posta almanızı sağlayan bir özellik. Bu şekilde kaydettikten sonra özellik ayarları ekranına geçiyoruz. Faturalandırılacak sipariş durumunu ayarlıyoruz burada ilk olarak. Faturalandırılacak sipariş durumu Wix üzerinden yengeçe çekilmiş olan siparişin hangi durumdayken ön muhasebeye aktarılması seçeneği aslında. Burada kargolanmamış, kargolanmış, kısmen kargolanmış gibi seçenekler mevcut. Mağazanızdaki sipariş durumlarına göre burası değişkenlik gösterilmekte. Örnek veriyorum, ben siparişim kargolandığında faturalandırılsın istiyorum.
Bunun için kargolanmamış ve kısmen kargolanmış seçeneklerini kaldırarak siparişimin sadece kargolanmış durumuna ulaştığında faturalandırılmasını sağlayabiliyorum. Aynı şekilde burada sipariş aktarım mekanizmasının sadece ödenmiş siparişler veya tüm siparişlerim için çalışmasını sağlayabilirim. Son olarak sipariş notunu faturaya ekle seçeneği de seçili olabilir veya tercihinize göre seçili olmayabilir. Bu şekilde kaydederek mağazamın entegrasyonu sağlamış oluyorum. Artık Wix entegrasyonum başarılı bir şekilde Yengeç'e entegre edilmiş durumda. İşlemlerimiz ve izleyeceğimiz basamaklar bu kadardı. Faturalandırma süreçleri ve ürün yönetimi süreçlerine dair detayları kanalımızdaki diğer videolardan takip edebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.